Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrardan sizlere canı gönülden sevgilerimi, selamlarımı söylüyorum ve konumuza da giriyorum. Bu konuyu biz işledik, evet. Ben bunu ama tekrar edeceğim ve yeni konuma geçeceğim. Bitkilerde eşeyli üreme. Biz eşeysiz üremelerde biliyorsunuz ki vegetatif üremeden bahsettik. Hani sapını alıyordum ben, gidiyordum evimde dikiyordum. Yeni bir bitki oluşuyordu. Ama çiçekli bitki ve çiçeksiz bitki olaraktan benim bitkilerim ikiye ayrılıyor. Çiçeksiz bitkilerde çiçeği ve tohumu yok. Daha basit düzeyde ve hem eşeyli hem eşeysiz üreyebiliyor. Çiçekli bitkilerde çiçek ve tohum var. Daha gelişmiş. Çiçekten önce tohum sonra meyve oluşuyor. Çiçekten arkadaşlar çiçekli bitkiler önemlidir. Bizim için çiçekli bitkiler biliyorsunuz ki yumurtalık kısmı, dişçik borusu, tepecik borusu, tepecik kısmı yumurta ürettiğimiz, yani daha doğrusu bitkilerin dişi organlarıydı. Sapçık ve başçık kısmı ise erkek üreme organıydı. Başçıkta polenler oluyordu hatta. Sapçık onu yükseltiyordu. Yumurtalık kısmı görüyorsunuz ki dişi üreme hücresi aslında burada yumurtalık kısmında. Dişçik borusu ve tepecik. Bunlar önemli. Tepecik biliyorsunuz ki yapışkan bir sıvı vardı orada. Oradan dişçik borusundan aşağı inip yumurtalığı döllüyordu. Hatta döllenme sonrasında benim şuraya tozlaşma sayesinde polen biliyorsun ki tepeciye geldiğinde tozlaşma meydana geliyordu. Tozlaşmadan sonra bu dişçik borusuyla aşağı iniyordu ve bunlar dölleniyordu. Zigot oluşturuyordu, embriyo oluşturuyordu ve sonrasında embriyo büyüyüp gelişip tohum ve meyve oluşumu yaratıyordu. Bunlar bizim için önemli. Çimlenme için neler önemli demiştik. Çimlenme benim için yeşillik olmadığı için bana burada ışık gerekmiyor. Ben bunu pamukta da yapabildiğim için toprak da gerekmiyor. Bana burada karbondioksit hiç gerekmiyor. Bana burada su lazım, oksijen lazım, uygun sıcaklık lazım. Tamam. Şimdi geldiğim bir diğer konumuz olan, hatta bu ünitenin son konusu sanırsam. Şimdi arkadaşlar bunları beraber mantıken cevaplayacağız, tamam mı? Balıklar konusu. Bu tabloyu arkadaşlar defterini çizebilirsin. Hatta çiz. Çünkü burada bayağı özetlenmiş bir şekilde var. Burada da hatta egzersiz yapacağız. Yani antrenman gibi bir şey yapacağız. Şimdi bir kere balıklar nerede yaşıyor? Suda yaşıyorlar mı? O zaman suda yaşamaya kocaman bir artı. Peki suda yaşayan birinin akciğerleriyle solunum yapması olası mı? Pek mümkün değil. Aa hocam yurda Yunus var, şu var, şu bu var. Onlar şimdi geleceğim arkadaşlar. Şimdi peki arkadaşlar biz o kadar hani şey duyuyoruz. Havyar falan duyuyoruz. Balık yumurtayı suya salmıyor mu? Suya saldıktan sonra iç döllenme, yani bizim iç döllenme ve dış döllenme dediğimiz olay şu. Ben bunu da hatta açıklığa kavuşturayım arkadaşlar. Şimdi eğer sperm ve yumurta hani dişinin bedeninde gerçekleşiyorsa bu birleşme, bu iç döllenmedir. Ama sperm ve yumurta dışarıda gerçekleşiyor, yani birleşmesi dışarıda gerçekleşiyorsa bu bir Dış döllenmedir. Dış döllenme, dış gelişme olur. Şimdi bak, doğurarak çoğalır. Bunlar doğurabilir mi sizce? Yani doğurmaktan ziyade hep suya bırakıyor sperm yumurtasını. Yumurtaya çoğalır. Tabii ki sperm ve yumurta ne oldu? Suda buluştular. Yumurta oluştu. Yumurtadan çıkarlar. Yumurtadan çıkarlar tabii ki. Yavru bakımı var. Şimdi bak mantıken düşün. Sen bir balığın çocuğunu alıp böyle bir yerlere gezdirdiğini gördün mü? Görmedin. O zaman yavru bakımı yoktur diyeceğiz. Anlatabildim mi? Bak mantıken kendi gündelik hayatından bilgilerle ilerleyelim. Hamsi bir balık mı? Balık. Peki somon bir balık mı? Balık. Peki palyaço balığı bir balık mı? Balık. Peki balina bir balık mı? No. Balina bir balık değil, memeli. Lepistes bir balık mı? Balık. Ama yunus bir balık mı? Değil. Anlatabilmişimdir diye umuyorum. Arkadaşlar balıklar, bak kapatayım tekrar bakalım. Akciğerlerle solunum yapar. Düşün bakalım bir balık akciğerle solunum yapar mı? Akciğerle solunum yapamaz ki. Çünkü o suda yaşıyor. Suda yaşarlar. Doğurarak çoğalırlar yoksa yumurtayla çoğalır. Bak şimdi. Bir doğurma gerçekleşmesi için iç döllenme lazım. Yani sperm ve yumurtanın insan diyorum, canlının bedeninde birleşmesi lazım. O zaman yumurtayla çoğalması olası, doğurması pek olası değil. Yumurtayla çoğalıyorsa yumurtadan çıkmaları gayet olası. Yavru bakımı vardır. Yani hiçbir balık gel evladım seni de şuraya götüreyim, gel şuraya hani mama vereyim falan demez. O yüzden bunu unutmayalım. Şimdi bak burada senin için birkaç tane örnek var. Bunları beraber çözeceğiz. Şimdi mesela hangileri, hatta ilk baş şuradan başlayalım. Sürüngenlere geçmiş aslında. İlk baş o zaman şurayı çözelim arkadaşlar. Sonrasında diğerine geçelim. Şimdi sürüngenler bulunma durumu, sürüngenler bir kere aklına ne geliyor? Sürünen canlılar değil mi? Sürünmesi gerekiyor. Yani sürünerek ilerlemesi gerekiyor. Daha doğrusu arkadaşlar sürüngenlerin aslında tanımı şudur. Sırtlarından baktığınızda şöyle S harfine benzer bir şey olması lazım. Mesela kertenkele gibi. Anlatabiliyor muyum? Mesela sana demiş ki burada A'da hangileri balıktır? Arkadaşlar kaplumbağa bir balık mı? Değil. Yılan bir balık mı? Değil. Somon bir balık mı? Tabii ki balık. Somon bir balık. Kertenkele bir balık mı? Değil. Japon balığı bir balık mı? En alası. Japon balığı. Timsah bir balık mı? Hayır. Yunus bir balık mı? Hayır. Bukalemun bir balık mı? Hayır. Akvaryum balığı bir balık mı? En alası. Hangileri sürüngendir? Bak şimdi. Ben ilk baş burada sürüngenlerin özelliğine geçmek istiyorum. Bak kapattım burayı. Arkadaşlar biz sürüngenlerden bahsederken başkalaşımın ne demek olduğunu bahsedeceğim. Başkalaşım aslında şu. Mesela bir kurbağayı düşünün veyahut da bir kelebeği düşünün. Arkadaşlar bir kurbağa dünyaya ilk geldiği anda balığa benzer. Sonrasında kurbağaya benzer. Başkalaşım dedim. Hatta başkalaşım ben de şurada göstereyim.
Kuşları ve şurada göstereyim arkadaşlar. Bakın kurbağa dünyaya ilk geldiğinde bak yumurtaydı. İlk geldiğinde şu şekilde balığa benzer. Sonrasında kurbağa olur. Hani biz bunu hatta iri başlarız. Çünkü kafası gövdesine göre çok büyüktür. Sonrasında ergin kurbağa olur. Bak ilk baş dünyaya gelmesi için embriyo oluşturdu. Balığa benzer bir hal aldı. Sonra şu şekilde biraz daha büyüdü. Ardından bundan sonra biraz daha şu şekilde başı işte ayakları falan çıktı ve ardından şu daha çok hani kurbağaya benzedi ve kurbağaya benzettikten sonra biraz daha boyut olarak büyüdü ve artık ergin bir kurbağa oluşturdu. Hani ilk doğduğu anda farklı olup sonra değişen canlıları biz başkalaşım geçirmiş diyoruz. O zaman sürüngenler mesela yılan. Yılan doğduğunda bu şekilde değil miydi? Bu şekildeydi. Kertenkele doğduğunda bu şekilde değil miydi? Bu şekildeydi. Veyahut da timsah doğduğunda bu şekilde değil miydi? Bu şekildeydi. O zaman bu canlı başkalaşım geçirmez. Yumurtadan çıkar arkadaşlar. Yılan yumurtlar veyahut da kertenkele yumurtlayarak çoğalır. Timsahın yumurtaları vardır. Bunu belgeselde falan belki görebilirsiniz ama hani bunlar mesela suya salmazlar yumurtalarını veyahut da spermlerini. Bunlar iç döllenme yaşarlar. Hani içeride döllenir yani yumurta ve sperm. O yüzden yumurtadan çıkma olayı var. Doğurarak çoğalırlar. Arkadaşlar yani yumurtadan çıkmayla doğurarak çoğalma pek şey yapmaz. Hani aynı yerde olmaz. Çünkü ya yumurtlarsın ya doğurursun. O zaman doğurarak çoğalamazlar diyorum. Yavru bakımı var mı yok mu? Şimdi ona bakacağız bak. Mantıken düşün bakalım. Kertenkele bizim mesela yumurtladı sallıyorum. Onun hiç böyle kertenkelenin yanında yavrularını gördünüz mü? Ben hep şahsen tek başına dolaşırken gördüm. O zaman yavru bakımı yoktur diyeceğiz. Bizim için önemli. O zaman hangileri sürüngen? Kurbağa, kaplumbağa bir sürüngen mi? Yılan bir sürüngen mi? Bir kere ben şuraya hatta yılanı yazayım bak. Yılandan önce aslında şunu yazmayı unuttuk. Kaplumbağa da sürünerek gidiyor arkadaşlar. Evet, sırtından pek S harfi gözükmez ama zaten yerde sürünerek gittiği için şuraya kaplumbağa yazabiliriz. Şöyle düzgün tutayım biraz da. Kaplumbağa. Peki somon balığının balıkları yazdık. Kertenkele. Kertenkele bir sürüngen mi? Tabii ki. Kertenkele bir sürüngen. Japon balığı bir sürüngen mi? Değil. Timsah bir sürüngen mi? En alası sürüngenlerin hatta. Sonrasında Yunus bir sürüngen mi? Bukalemun bir sürüngen mi? Tabii ki. Arkadaşlar bukalemun, işte kertenkele, bakın hep benzer canlılar farkındaysanız. Hangileri üreme hücrelerini suya bırakır? Ha. Bak şimdi. Arkadaşlar üreme hücresini suya bırakanlar genelde balıklar değiller mi? O zaman farkındaysanız burada hani yumurtadan çıkması olayı falan var da timsahta, bukalemunda, kertenkelede, yılanda bunlarda iç döllenme vardır. Suya bırakmazlar. Bu balıklar genelde suya bırakırlar. Somon, Japon balığı, Akvaryum balığı. Bunlar hep yumurtalarını suya bırakacaklar. Bak balıklar suya bırakır her zaman, tamam mı? Çünkü suda her zaman yaşıyorlar. İç döllenme yapamıyorlar. Hangileri doğurur? Şimdi arkadaşlar doğurma benim bir kere bak sırayla bakalım. Mesela akvaryum balığı doğurur mu sizce? Suya yumurtasını spermini bırakıyor. Doğurmaz. Bukalemun doğurur mu? Arkadaşlar bukalemun da doğurma özelliği gözlenebilir. Arkadaşlar bukalemun evet doğurur çünkü o da bir sürüngen ama doğurarak çoğalır. Bukalemun yazıyorum buraya. Bukalemun. Akvaryum balığından doğurmadığından bahsettik. Yunus. Bak Yunus bir memeli değil mi arkadaşlar? O zaman Yunus da doğuracak. Daha sonrasında timsah. Arkadaşlar timsah evet iç döllenme yaşar. Yani suya bırakmaz sperm yumurtasını ama onun da yumurtaları vardır. Timsah da doğurmaz. Japon balığı da doğurmaz. O da hani yumurtalarını suya bırakır. Kertenkele yumurtlar. Somon da suya bırakır yumurta spermini. Yılan yumurtlar. Kaplumbağa yumurtlar. O yüzden bukalemun ve Yunus doğru. Hangileri yumurtadan çıkar? Bak şimdi. Baştan başlayalım. Kaplumbağa yumurtadan çıkar. Hatta şöyle 1, 2, 3 diye yazarsam bu bayağı uzun, uzun sürebilir belki. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar kaplumbağa yumurtadan çıkar. Yılan yumurtadan çıkar. Somon balığı yumurtadan çıkar. Kertenkele yumurtadan çıkar. Japon balığı yumurtadan çıkar. Timsah yumurtadan çıkar. Yunus çıkar mı? Hayır. Bukalemun çıkar mı? Hayır. Akvaryum balığı yumurtadan çıkar. Yani bukalemun ve Yunus doğurarak diğerleri yumurtadan çıkaraktan yapar. Hangileri yavrularına bakmaz? Arkadaşlar şimdi yavru bakımı olayı şu aslında. Hani örnek veriyorum, canlı dünyaya gelecek ve annesi onunla hiç ilgilenmeyecek. Yani sizin anneniz babanızın size baktığı gibi yavru bakımı hani yapmaması lazım. Şimdi arkadaşlar mesela kaplumbağa. Kaplumbağa, hatta şu deniz kaplumbağaları var ya, karetta karetalar. Yumurtasını bırakıyor, geri geliyor. Bakmıyor ki o. Ya bakmaz. Yılan yavrusuna bakar mı? Bakmaz. Somon balığı, balık hani yumurtasını sperm bırakıp gidiyor. Yani herhangi bir yavru bakımı görülmez. Kertenkele bakmaz. Japon balığı bakmaz. Timsah bakmaz. Yunus bu kalsın bir. Çünkü memeliler sınıfında. Bukalemun da kalsın. 9 bakmaz. Şimdi ben niye Yunus'u ayırdım? Arkadaşlar Yunus bir memeli değil mi? Şimdi bak insanoğlu bir memelidir. Anne baban sana bakmıyor mu şu an? Hani seni evinde barındırıyor, sana emek harcıyor, seni çok seviyor ediyor. O zaman Yunus yavru bakımı vardır diyeceğiz. Ama bukalemun da doğmasına rağmen yavru bakımı olmayan bir özelliği vardır bukalemunun. Şimdi geldim kuşlara. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bunu tekrar edeceğim, merak etmeyin. Hatta bitimine yakın tekrar edeceğim. Şimdi bak kuşları düşündüğünüzde hatta diyeceksiniz ki şimdi çoğunuz, hocam bunların hepsi kuş değil ki. Evet, biz şimdi kuşları falan ayırt edeceğiz zaten burada. Bir kere kuşlar yumurtlamazlar mı? Yumurtadan çıkarlar tabii ki. Tabii ki yumurtlarlar. Doğurmuyorlar o zaman. Bunlar yumurtayla çoğalıyor. Şimdi yavru bakımı var mı yok mu? Arkadaşlar çoğu kuş kendi yavrusuna, kendi Bu şeyine, yuvasına. Kendi hani solucan falan bulup getirir. O zaman bunlarda yavru bakımı vardır. Kuluçkaya yatarlar. Başkalaşım geçirirler. Bak şimdi kuluçka şudur. Bir canlının onun daha böyle hani gelişmesi için anne canlının onun üzerinde hani beklemesi gibi bir şey. O zaman bunlarda kuluçkaya yatma var mı? Var. Ama başkalaşım geçen, örnek veriyorum. Civciv dünyaya geldi, büyüdü, tavuk oldu. Hani bir başkalaşım yok. Evet, renk olarak değişiyor ama tip olaraktan aynılar. Bir fizyolojik olaraktan aynılar. O zaman tavuk bir kuş mudur? Tavuk bir, ona en son gelelim hatta. Ördek bir kuş mudur? Penguen bir kuş mudur? Kartal bir kuş mudur? Şimdi arkadaşlar tavuk tabii ki bir kuş türü. Ördek tabii ki bir kuş türü. Penguene geleceğim ve kartal da bir kuş türü. Şimdi arkadaşlar penguene gelecek olursak. Penguen arkadaşlar uçamayan kuşlardan. Bu da bir kuş türüdür aslında. Hani bazılarınız ilk baş gördüğünde aa bu kuş değildi falan diyebilir ama bunların hepsi bir kuş türüdür. Bak tekrar söyleyeyim. Bir yavru bakımı demek şu demek. Yavrusuna bakıyor mu bakmıyor mu? Hani besin getiriyor mu getirmiyor mu? Bu demek. Kuluçkaya yatmak demek mesela bir kuş, bir tavuk daha doğrusu. Tavuk yumurtaların üzerinde durmuyor mu? Duruyor. Niye? Kuluçkaya yatıyor çünkü. Onların gelişmesini sağlıyor. Geldim bunlara. Bunlar kim? Memeliler. Şimdi arkadaşlar buradaki canlılar da hatta bunun eşleştirmesini yapacağız sizinle. Memeliler bak yumurtadan çıkıyor muyuz biz? Hayır. Bak kendinden pay biç. Sen memelisin. Doğurarak mı çoğalırız? Evet. Yavru bakımı var mı? Yani en alası var. Yavru bakımı yoktur değil. Biz kuluçkaya yatıyor muyuz? Hayır. Anne karnında gayet büyüyoruz, gelişiyoruz. Başkalaşım var mı? Hayır. Biz ilk doğduğumuzda başka, sonradan doğduğumuzda başka mıyız? Hayır. Değiliz. Şimdi arkadaşlar burada bazı eşleştirmeler var. Beraber bakalım. Mesela güvercin. Güvercin bir kuş türü değil mi? O zaman yumurtlayarak çoğalacak. Doğuramayacak. Yavru bakımı var mı kuşlarda? Tabii ki var. Bak kuşlar kendilerine yuva yapıyorlar. Düşün. Oradan aklına gelsin. Balina bir memeli türü mü? Memeli türü. Doğurur mu? Doğurur. Yavru bakımı var mıdır? Vardır. Başkalaşım geçirmezler. Yılan bir yumurtlamaya çoğalır. Doğurur mu? Hayır. Yavru bakımı var mı? Hayır, yok tabii ki yavru bakımı. Kurbağa. Kurbağa yumurtayla çoğalır arkadaşlar. İlk doğduğu andaki hali balık gibi ya. Oradan aklınıza gelsin. Balık gibi ürüyorlar yani. Yavru bakımı da yok. Ve bunlar başkalaşım geçirir arkadaşlar. Kurbağanın hatta bir sonraki sayfada mı olması? Aynen. Burada da size göstereceğim. İnek tabii ki arkadaşlar inek bir memeli olduğu için o da doğurarak çoğalacak ve yavru bakımı olacak. Aslan bir memeli olduğu için doğuracak ve yavru bakımı olacak. Yunus bir memeli olduğu için doğuracak ve yavru bakımı olacak. Yarasa uçan bir memelidir. Bak unutma, yarasa bir kuş değildir. O yüzden doğuracak ve yavru bakımı olacak. Penguenler yumurtla arkadaşlar penguen bir uçamayan bir kuş türü değil mi? O zaman bunlar yumurtaya çoğalacak ve yavru bakımı olacak ama çünkü biliyorsunuz kuşlar çünkü yavrularına bakarlar. Maymun memeli, yavru bakımı var ve doğurarak çoğalır. Fok. Arkadaşlar fok balığı diyoruz ama bunlar da Doğru olarak çoğalacaklar ve yavru bakımı olacak. Ve köpek. Köpekler de biliyorsunuz ki arkadaşlar yavruların yanına yılmazlar. Bunu unutmayalım. Şimdi gel gelelim buna. Bizim en önemli ayrıntılarımızdan biri de başkalaşım. Çünkü bu konuyla alakalı en çok soru sorabilecekleri yer arkadaşlar başkalaşım. Hani bu kurbağa ve kelebek var zaten bir tek. Bak kelebek de burada. Bundan bahsedeceğim şimdi. Şimdi bir kere düşün bakalım. Kurbağa hani ilk doğduğunda sana diyorum ki ben bak şöyle yumurtalarını dışarı bırakıyor ve balık gibi doğuyor. O zaman yumurtadan çıkmazlar mı? Yumurtadan basbayağı çıkarlar. Doğru olarak çoğalma tabii ki yumurtadan çıkarsa doğru olarak çoğalamazlar. Yavru bakımı var mıdır arkadaşlar? Balık gibi olanların kurbağa gibi yumurtayı bırakıp gidiyor. Yani bayağı bir yavrusuna bakmıyor yani. O yüzden yavru bakımı yoktur diyorum. Ve başkalaşım geçirirler arkadaşlar. Zaten başkalaşımı andığımız iki hayvan kurbağa ve kertenkele. Şimdi bak. Kurbağanın aslında böyle gözüküyor ama ilk doğduğu, ilk suya bırakıldığı hali şöyledir. Yumurta. Bu büyür, gelişir, embriyo olur, işte embriyo iyice kurbağa olur ve sonrasında yumurtadan çıkarak larva olur. Bak larvanın hali, larvanın tipi şu. Balık gibi farkındaysınız. Daha sonrasında bu biraz daha büyür. Ayakları çıkar, kolları çıkar. Kafası biraz daha büyük olduğu için iribaş denir buna. Ve iribaş biraz daha büyükten sonra ergin kurbağa olur. Bak burada da hatta sıralamasını karışık bir şekilde vermişler. Ben sana söylüyorum bak. Buraya bakmadan söyleyelim. Şuraya görüyor musun? Bak yumurta gibi bir şeyler var burada. O zaman bu bir numara. Sonrasında bunlar artık dünyaya gelmesi gerekiyor. Bak yumurta olarak çıkması gerekiyor. Şimdi sanki şununla şunun arasında bir şey ama en küçük bu olduğu için 2 numara olması gerekiyor. Bundan sonra bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonrasında 3'ten sonra bak bu biraz daha bundan bir tık daha benziyor. Bak kol, sadece bacakları falan çıkmaya başlamış. 4 numara diyorum. Bu biraz daha büyüyüp gelişecek. Sonrasında şöyle biraz daha minik halinde olacak. 5'ten sonra 6 ve 7 en son ergin kurbağa oluşacak. Kelebeği de söyleyip bu dersi bitireyim arkadaşlar. Şimdi kelebekte ise olay şöyle bir şey. Hani pupa adı verilen bir bunların şeyleri vardır, kozalakları vardır. Yumurta görmüş olduğun gibi hani yumurta verilmiş. Bu dünyaya bak tırtıl olarak gelmiş. Bak ilk baş böyleydi sonra bu oldu. Başkalaşım bu işte bak. Başkalaşım. Bu dünyaya geldi tırtıldı. Tırtıl kendini kapattı, bir pupa yaptı ve pupadan kelebek kozadan daha doğrusu çıkmaya başlayaraktan kelebek oluştu. Tırtıldan kelebek oluşumu ilk doğduğu anı ile şu anki hali aynı olmadığı için biz bunlara başkalaşım diyoruz. Tekrar kurbağayı gösteriyorum sana bak. Kurbağanın tipine bak şimdi. Şuna bak. Evet olsa sevilmez dersin ama sonrasında bu şekilde bir şey oluyor. O yüzden bu ders bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.